Mesut Yıldırım'la birlikteyiz.
Herkese iyi akşamlar.
Şampiyonluk maçı öncesi. Galatasaray bugün ya şampiyon olacak ya şampiyon olacak diyoruz.
Başka bir ihtimal <laughs> yok galiba.
Evet.
Evet, Ali Sami Yen'den herkese, bütün e, dinleyen arkadaşlara selam söylüyoruz. E, maça takriben kırk beş dakika kaldı.
kırk beş dakika.
on birler belli oldu. Açıkçası stadın dışı, stadın dışındaki atmosferi öncelikle anlatmak istiyoruz. E, biraz oradaydık bir iki saat önce.
O, olağanüstü bir hal var.
Olağanüstü, olağanüstü bir e, kalabalık var, trafik var, güvenlik var, heyecan var, coşku var. Bütün e, kavşaklarda polis çevirmesi var, büyük kontroller var. E, Burhan Can'la az önce e, da, maçtan önce oradaydık, biraz baktık. Yani yasak bölgelerden e, Sami Yen'e çıkmak isteyen taraftarlar da var.
Yani bütün, bütün yollar kesilmiş durumda. Onu net söyleyelim. Ve listeler tek tek kontrol ediliyor arkadaşlar.
Evet, özellikle listeler, hani şöyle listede isminiz yoksa gerçekten büyük hayal kırıklığı yaşıyorsunuz. Çünkü buraya girmek kara borsa gibi bir şey yani.
Çok, yani çok zor. Şöyle söyleyeyim. En az üç kontrol noktasından geçiliyor.
Kesinlikle, yani bir basın mensubu olarak ilk defa bu kadar buraya girdik, girerken zorlandığımı görüyorum.
Evet. Yüzde yüz haklısın.
Evet. Ee, takımın on birini nasıl buldun Burhan Can?
Ee, şöyle söyleyelim. Tek e, sürpriz Mustafa Muhammed yerine Halil Dervişoğlu'nun on bire yazılmış olması oldu.
Evet. Evet.
Onun dışında beklediğimiz kadro.
Zaten Onyekuru dün e, sakatlığı açıklandı.
Evet.
Ben de e, sürpriz olarak, bu arada Galatasaray şu an sahaya çıktı. Önce Muslera çıkmıştı. Şimdi bütün e, on birler sahaya çıktı. Daha önce Malatya daha erken gelmişti.
Seste sıkıntı varmış. Mikrofon e, kulaklığa takılı.
Seste sıkıntım var. İnanamıyorum. Evet, şu an mikrofonu halletmeye çalışıyoruz. Şarjın nasıl? Çevreyi gösterin diyor. Bence şöyle bir...
Ya arkadaşlar yayıncı kuruluş yasaklıyor çevreyi.
Evet arkadaşım, yani belli bir zaman sonra hani maalesef böyle bir durum oluyor. Birinci takabilir.
Evet.
Ee, şimdi umarım,
Şu an Galatasaray sahaya çıktı arkadaşlar.
evet az önce söylediğimiz gibi Yeni Malatya daha önce çıkmış zaten. Ee, futbolcular erken geldi stada, bir zemin yoklaması yapıp içeri girdiler. Ama Galatasaray'da <coughs> ısınmak için ilk önce Galatasaray çıktı. Önce Muslera, şimdi e, tamamen on birler çıktı.
Arkadaşlar biz on biri tekrar bir okuyalım istiyorsanız.
Evet. E mesela
Kalede Muslera,
savunma klasik e, Babel,
evet, Taylan, Babel, Halil, Donk, Emre Akbaba, Yedlin, Saracchi, Marco, Arda, Jetson on bir ile Galatasaray sahada.
Yedlin,
Kulübe tabii çok güçlü. Kulübede Şener, Etebo, Oğulcan, Kerem, Ömer, Luyindama, Mustafa Muhammed, Emre Kılınç ve Feghouli var.
Feghouli. Yani
Onyekuru ve e, Falcao'nun sakatlıkları vardı biliyorsunuz.
evet ve Linnes'in e, annesinin annesini kaybetti Linnes. Buradan da rahmet diliyoruz. E, şöyle Burhancan az önce saydı. Yedek kulübesi çok zengin dedi. Gerçekten şuraya bakıyorum. E, o olası bir ters bir durumda e, skoru değiştirebilecek, e, hücum gücünü artırabilecek e, Kerem var, Muhammed var, Emre Kılınç var, Feghouli var. E, bu konuda Galatasaray uzun yıllardır ilk defa böyle bir e, bereketli bir yedek kulübesi yaşıyor diyeyim yani.
Ya şöyle stat sorusu çok geliyor.
Güçlü bir,
Statta kaç kişi var diye. Arkadaşlar Galatasaray yönetimi prosedür neyse onu uyguladı.
evet.
Ee, ya davetli listeleri oluşuyor biliyorsunuz pandemi döneminde. Şu an e, Beşiktaş maçında kaç kişi varsa o kadar kişi var. Ben hani ta, takribi beş yüz kişi falan şu an statta olduğunu düşünüyorum.
Evet, yönetim bu konuda da taraftarlara açıkçası e, yani prosedürü izledi ve taraftara açabilirdi bu stadı ama o İçişleri Bakanlığı ne dediyse harfiyen uyguladı ki buraya gelirken gerçekten üç tane arama noktasından e, aranarak geliyorsunuz. Ben bir basın mensubu olarak ilk defa bu kadar zorlandığımı düşünüyorum.
Evet. Yani basın mensuplarını dahi e, şey sorguluyorlar. Yani akreditasyon kartımız olmasına rağmen
Evet. Yani beni yıllardır tanıyan, e, kapıda tanıyan e, görevli arkadaş bile e, gerçekten ilk defa bu kadar zorluk yaş- yaşattı. <laughs> Bağırın diyor.
şu an şu an destek var. Ee,
Evet evet, şu an bu mutlaka duyuyorsunuzdur. Yani bu stat seyircisiz, e, bu maç seyircisiz oynamayacak. Mutlaka legal veya illegal dışarıda arkadaşlar kıyamet var. Sonuçta son maça gelmiş, e, şampiyonluk son maça gelmiş, dışarısı ana baba günü. E, yani buraya yakın alışveriş merkezinden merkezlerinde tutun, Ok Meydanı kavşaklarından tutun, etraftaki civar, stadın etrafındaki e, bütün e, ana merkezlerde taraftarlar var.
Emre Akbaba'yı çağırdı şu an, evet, stat'taki taraftarlar.
Evet. Evet, bu arada Emre Akbaba ilk on birde, yani tabii geçen hafta e, penaltıyı kaçırdı diye eleştirildi. E, ama Fatih Hoca e, bütün öğrencilerine güveniyor. Zaten iki günlük kampı o yüzden e, şey yaptı.
Evet.
Yani burada moral bozukluğu e, veyahut da işte kaçırdın atamadın şeyi yok. İki günde hoca takımı ne kadar iyi motive edebiliyorsa onu yapmaya çalıştı. Bütün sağlık ekibiyle, teknik ekiple, e, herkesle aynı şeyi e, Florya'da yaşatmak istedi. Şu an için e, galiba moraller güzel.
Evet. Yani arkadaşlar şu an bizim olduğumuz açıdan hani statta şu an yani etrafımızda açımızda olan her yer boş.
Takımlar,
Şu an e, gelen kişiler de bizim alt tarafımızdaki localarda bulunuyor.
localar.
O yüzden hani e, hem yayıncı kuruluş e, kuralları gereği gösteremiyoruz e, diğer tarafları. Hal- Halil bence Halil'in on bir başladığı tüm maçları Galatasaray kazandı arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi on biri eleştirebilirsiniz. İşte Muhammed, bize gol lazım. Yani Galatasaray'a gol lazım. Muhammed niye yok? O yok, bu yok. Arkadaşlar bu bir, şöyle düşünün, bir satranç oyunu. doksan dakika, yani Halil'in doksan dakika maçta kalacak diye bir şey yok. Ee, bir otuz dakika herkes görecektir. Ee, Galatasaray belki otuz dakikada iki gol atar. İşte İzmir'den e, elde edeceği, e, duyacağı haberle o stratejisini belirleyecektir. Yani bugün zaten ben şöyle de düşünüyorum. Dün Fatih Terim'in teknik, e, pardon taktik e, antrenman yaptırdığını düşünmüyorum yani. Eğer Fatih Terim'i düşünüyorsak, e, biliyorsam ben sonuçta son maç zaten kırk maçtır bu taktiği, tekniği öğretiyordur yani bunlara. Ama motivasyon olarak, mental olarak e, çok iyi hazır, hazırladığını düşünüyorum. Bakın ar- arkadaşım yazmış zaten, ha, Halil iyidir vesaire. Yani e,
Halil'i yani şu ana kadar bulduğu şansların hepsini iyi değerlendirdi arkadaşlar. Mustafa da e, skoru e, her zaman açacak bir isim ama kulübeden e, geçen maç nasıl geldi, e, katkı verdi. İki gollük katkı verdi. E, bu maçta da e, Mustafa Muhammed e, sonradan girip eğer skora ihtiyaç varsa e, Fatih Hoca tarafından zaten oyuna sürülecektir diye düşünüyorum.
burada bazı sorular e, görüyorum. Beşli savunma nasıl çözülecek vesaire. Arkadaş şampiyon olmak istiyorsan artık değil savunmayı, hakemi de çözeceksin, federasyonu da çözeceksin, savunmayı da çözeceksin. Yani Galatasaray ilk defa beşli altılı savunmaya karşı oynamıyor. Yani mutlaka ona ona binaen bir e, e, strateji geliştirmiştir. Bu saatten sonra ne varsa artık performansın üstüne katarak e, sonuca gideceğini düşünüyorum.
Evet. Ya ayrıca Kerem gibi bir e, gol melekeleri çok yüksek bir oyuncu var.
Evet.
E, onu da sonradan girip ben e, fark gerekirse Fatih Hoca'nın e, mutlaka Kerem'i de kullanacağını düşünüyorum.
Ya kardeşim maalesef stadı gösteremiyoruz. Ya şu an zaten bizim gösterdiğimiz açıda da bir kalabalık, herhangi bir taraftar topluluğu da yok.
Uzak. Buranca şöyle şeyler var. İşte uzaktan şut lazım. Niye Arda oynuyor da Kerem yok? Ee, niye bir sürü soru geliyor. Arkadaşlar yani e, sizin düşündüğünüzü benim Burhancan kardeşimin düşündüğünü hoca da düşünmüştür. Teknik heyet de düşünmüştür. Ee, bunu step yani adım adım e, izleyeceğiz. Daha önce de takımı eleştirdik işte maçlarda vesaire. Bugün de eleştireceğiz ama bir görelim yani ilk otuz dakika ne oluyor?
Evet.
Yani ilk otuz dakika gerçekten aksayan taraf var mı? Düzelebilir taraf var mı? Yama yapılacak bir yer var mı? Erken konuşma konuşmak bence şu an gereksiz yani.
Tahminim şu an beş yüz civarında bir e, taraftar var.
Taraftar var ama dışarıda bir iki bin, üç bin e, yani bu e, son bir dakika haberiyle bile çok daha fazla sayılara geç çıkabilir.
beş. Evet, evet. Hemşeri misiniz diye sormuşlar. Şöyle ben Trabzonluyum. Ee, Mesut abi de Tra- Trabzon'dan evli.
Ben Mardinliyim. <laughs> Ben Mardinliyim, evet.
<laughs> Yenge Trabzonlu.
Yani daha çok insanlara Trabzonluyum diyorum. Çünkü inandıramıyorum zaten. <laughs> Trabzonluyum diyorum. Tamam diyorlar arkadaşlar yani. Bak ya az önce savunma nasıl açılacak diye bir yani şöyle <laughs> az önce de belirttik. Arkadaşım yani bir savunma nasıl açılacak? Galatasaray ilk defa bir Anadolu kulübüne karşı oynamıyor. Ee, ilk defa bu heyecanı yaşayabilecek, yaşayacak e, bir maça da çıkmıyor. Yani aşmak için mutlaka A, B, C formülleri vardır. Yani kanatlar şu an çok formda. Galatasaray için konuşuyorum. Orta saha çok. Gedson Fernandes ve yani Gedson Fernandes'i neden söylüyorum? Ee, Gedson Fernandes söyleme sebebim şu. Eskiden forvete e, top gitmiyordu. Ama özellikle Gedson ve Taylan e, Taylan olayı tutunca Gedson ve Taylan iki, ikilisi tutunca forvete çok rahat gidiyor. Ee, ki keza işte e, sağdan soldan Saracchi formda, e, Yedlin sakatlıktan sonra çok iyi geldi.
Evet.
E, e, bence çok negatif düşünüyor insanlar.
Arkadaşlar bu maç herkes elinden, yani bu maç farklı bir maç. Yani aslında taktik, sistemin hepsinin üstünde bir karşılaşma olduğunu düşünüyorum bu karşılaşmanın.
Yok, yavaş değil bu kadro bence. Yani e, kalem üstünde tabii yavaş dersin ama ya, Kerem'i koysan tamam bir, bir tık hızlandırabilirsin bu kadroyu ama e, Kerem ikinci yarı da lazım veyahut da maçın gidişatına göre de lazım.
Kimi çağırıyor şu an tarafta?
Bakıyorum. Ümit Davala. Yok.
Evet evet Ümit Davala.
Ümit Davala, evet. Evet, uzun zaman sonra ilk defa e, futbolcuların ve teknik ekibin taraf, e, taraf, e, tribünlere çağrıldığını gördük. Çok gerçekten özlemişiz.
Fatih Terim mi çıktı?
Şimdi Fatih Terim, Fatih Terim yayıncı kuruluşa giderken e, taraftarlar ayağa kalktı ve <laughs> gerçekten sesi size geliyordur.
Evet, Fatih Terim yayıncı kuruluşa gitti. Evet. Evet, se- selamlıyor şu an.
Taraftar var arkadaşlar. Herkes selamlıyor.
Selam.
Taraftar var. Taraftar do- e, devam edecek. Gelmeye devam ediyor. Şu an ben sizinle konuşurken localara bakıyorum. Gözüme e, özellikle taraftar çarpıyor. Gösteremiyoruz. Maalesef gösterememe sebebimiz de yayıncı kuruluş arkadaşlar.
Dur Fatih Terim ölene kadar seninleyiz marşını söylüyor şu an tarafta.
<laughs> Marşıcı. Dışarıdaki tarafta ya ben seninle hemfikirim arkadaşım. İsmini e, atladığımı atladığım için özür diliyorum. Yani Beşiktaş taraftar aldı. <laughs> iki yüz bin gibi komik bir para ödedi. Ya ben Galatasaray'ın yerinde olsam e sonuçta bu parayı ödüyorsun. Yani bu insanlara kışkırtmak gibi de bir düşüncede olmak gibi olmasın ama final maçı, şampiyonluk maçı.
Şu an statta yaklaşık beş yüz kadar, e, benim gördüğüm beş yüz civarında bir taraftar var. Ama dışarıda e, iki bin civarında Galatasaray e, taraftar da var. Ama inanılmaz şekilde bir e, güvenlik önlemi var. E, yani biz üç güvenlik önleminden geçip e, giriş yaptık kendi bölgemize.
Kesinlikle o. Yani her taraf, şöyle söyleyeyim, e, normal zamanlarda, yani korona olmadığı zamanlarda oluşan, e, oynanan derbiler gibi derbilerdeki güvenlik var.
Evet, evet.
O durum çok farklı.
Şu an bir şeyler oldu.
Evet arkadaşlar, ilk defa taraftarla taraftarla bir maça denk geldiğimiz için uzun zamandır şaşırıyoruz tabii. Her şeye bakıyoruz. Size aktarmaya çalışıyoruz bu arada. Ee, Fatih Hoca'nın Fatih Hoca'ya tezahüratlar devam ediyor. Şu an Lig T V'de izleyebiliyorsanız, yayıncı kuruluşta izleyebiliyorsanız yayında, e, ama taraftarlar onun sesini bastırıyor. Çünkü özlemişler. Malatya Saray Memiktaş. <laughs> Komik arkadaşlar. Evet, beş yüz kişi var. Yok arkadaşım, on bin ne yaptın? Kurban olayım. Ya. Sakin ol, sakin ol. Şu an yok. Evet, beş yüz, beş yüz, e, bu sayı artıyor. Ee, bakalım ne olacak tabii.
Zemin gayet güzel bu arada. Zemini soran bir arkadaş olmuş.
Evet. Daha önce zemin E, rakip takımın e, yani beşli savunma, altı savunmayı nasıl aşacak dediklerine ben şöyle baktım. E, yani Yeni Malatyaspor kusura bakmayın ama e, çok defansif bir kadroyla çıkmıyor bu arada. E, özellikle orta saha ve e, forvet hattı <laughs> yani normal bildiğimiz Malatyaspor. Ha. Galatasaray Malatyaspor'u en fazla, en farklı olarak üç sıfır yenmiştir Yeni Malatyaspor'u. Ama bugün e, ne e, yaşanır bilmiyorum. E, tabii ayrıntılı başka bir ayrıntı var. Semih Kaya, Adem Büyük Galatasaray'a karşı bugün.
Ya a- abi bu söylentileri, bu bunun tartışmalarını ben anlamıyorum.
Bu profesyonellik yani bu söylenti değil.
Adamlar profesyonel futbolcu ya.
Yani e,
Yani bu zamana kadar kaç Fenerbahçeli, kaç Beşiktaşlı, kaç Galatasaraylı başka takımlarda e, oynamıştır.
e, elbette.
Yani bu bunu sorgulamak bile artık günümüzde çok büyük saçmalık.
Evet. Ya mutlaka
Hiç kafanıza takmayın. Sinirlerinizi bozmanıza da gerek yok. Semih bugün çıkar yine aslan gibi oynar. Hiç alakası yok. Onlar profesyonel futbolcu. Onlar işini aynı şekilde yapacaklar. Burada iş Galatasaray'ın becerisine kalmış durumda.
tabii ki tabii ki. Yani biz e, az önceki detayı söylerken hani bir mana bir e, bir şey belirtmek için demedik tabii ki ama
Bu arada dışarıda Galatasaraylı taraftarları şu an almıyorlarmış arkadaşlar.
evet olaylar çıkıyor galiba.
Evet, evet.
E, yani bu olaylar tabii ki saat e, dörtten itibaren başladı. Çünkü çok talep var. Gerçekten e, aşağıda Vadi Alışveriş Merkezi var Galatasaray e, Türk Telekom Arena'nın yanında. Ben oradan buraya gelirken inanılmaz bir taraftar kitlesi vardı. E, ve hepsi maça gitmek, girmek istiyordu. E, bu yüzden şu an korna sesleri, gürültü, patırtı sesleri dışarıda üst düzeyde.
Evet. Mesut abi ben e, istiyorsan bir kapının oraya gideyim. Bir e, taraftar, evet, evet.
Olur. Arkadaşlara bu heyecanı e, gösterebilirsin.
Evet, bir bakayım neler oluyor dışarıda.
Takipte kalın arkadaşlar. Canlı canlı
Ee, şu an bize bilgiler geliyor ama canlı canlı orada olmak daha e, gazetecilik adına da sağlıklı.
sağlıklı.
Ben bir oraya gideyim. Görüşmek üzere. İnşallah maç sonrası görüşürüz tekrar. Ee, yayını kapatalım.